Merhaba arkadaşlar. Ee, bu hafta kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemini gördük. Şimdi soru çözümümüz var. Öncelikle sorularımı Arı Yayınları Matematik Atölyem kitabından aldım. Hadi gelin birlikte sorularımıza başlayalım. İlk olarak aşağıda verilen işlemleri yapınız diyor. Hemen biz de bakalım. Bakalım dört kök iki artı üç kök iki artı yedi kök iki. Benim toplama işlemini yapabilmem için öncelikle neydi? Kök içlerimin aynı olması gerekiyordu. Bakıyorum kök içlerim aynı. O zaman işlemlerimi yapabilirim. Ne yapacağım? Katsayıları hemen toplayacağım. dört, üç ve yediyi toplayacak olursak dört, üç daha yedi, yedi daha on dört. Katsayı olarak yazdık ve kök ikimizi de yanına koyduk. Neymiş cevabı? on dört kök iki. Alttakini yapalım. on iki kök üç artı beş kök üç eksi sekiz kök üç diyor. Bakıyorum kök içlerim aynı. O zaman işlemleri hemen yapabilirim yine katsayılar arasında. on iki ile beş toplayacak olursak on yedi, sekiz ile çıkaracak olursak dokuz diyoruz ve ortak kökümüzde kök üçü de yazdık. Alttakini de yapalım. Bakıyorum yine kök içleri hep aynı. Neydi? Bunun önünde bir bir vardı. Koyabiliyorduk katsayımız olarak. O zaman işlemlerimizi yapacak olursak on birden beşi çıkardım. altı, biri de ekledim. yedi, kök beşimi de yanına yazdım. Ve yedi kök beş bulduk. Hemen diğerlerine geçelim. Şöyle. Aşağıda verilen işlemleri yapınız demiş yine. Yap bakalım. Kök yetmiş iki artı sekiz kök iki diyor. Bakın kök içleri aynı değil. O zaman kök yetmiş ikiye a kök beş şeklinde yazalım. yetmiş ikinin çarpanlarını düşünecek olursak otuz altı ve iki idi değil mi? otuz altı çarpı iki. otuz altı karesel bir sayım olduğu için kök yetmiş ikiyi nasıl yazacağım? altı kök iki şeklinde yazdım. Artı artık sekiz kök iki diyeceğim. Artık ne yapacağız? Kök içlerimiz aynı olduğu için katsayıları direkt toplayabiliriz. altı ile sekizin toplamı on dört. Kök ikinin de yanına yazdık. Diğerini yapalım hemen. Kök yetmiş iki artı kök elli eksi kök otuz iki diyor. Zaten kök yetmiş ikiyi şuradan hatırlıyoruz. Neydi? Hemen yapmıştık. altı kök iki bulmuştuk. Kök elliyi de düşünecek olursak ellinin çarpanlarını iki çarpı yirmi beş, yirmi beş karesel olduğu için nasıl çıkacak arkadaşlar? beş kök iki, beş kök iki şeklinde çıkartacağım. Kök otuz ikiyi de düşünecek olursak hemen otuz ikinin çarpanlarını ne? on altı çarpı iki, on altı karesel olduğu için nasıl çıkacak? dört kök iki şeklinde çıkacak. Artık bunu da şöyle düzenleyip yazacak olursak şöyle yapalım. altı kök iki, aradaki işlemimiz toplama, beş kök iki, aradaki işlemimiz çıkarma, dört kök iki. Artık kök içlerim aynı olduğu için hemen işlemimi yapacağım katsayılarım arasında. altı ile beşi topladım on bir. dördü de çıkarırsam ne diyorum? yedi kök ikidir diyorum. Diğerlerine geçelim.
Şöyle. Aşağıda verilen şekillerin çevre uzunluğunu bulunuz demiş. Hemen ilk başta dikdörtgenimiz var. Dikdörtgenin çevre uzunluğunu nasıl bulacağız? İki tane kısa kenarın ve iki tane uzun kenarın toplamı olarak bulacağız. O zaman ne yapacağız? Hatta şöyle yazalım. Ne yapıyorduk? İki tane kısa kenar olduğu için iki çarpı kök yirmi yedi şeklinde yazabilirim. Daha sonra ne yapacağım? iki çarpı iki kök yetmiş beş diyeceğim. Artık kök yirmi yedimi ve kök yetmiş beşimi daha kök beş şeklinde yazabileyim ki kök içleri aynı olsun, işlemlerimi yapayım. yirmi yedinin çarpanları nelerdir arkadaşlar? dokuz çarpı üç. dokuz da kök dışına çıkabileceği için nasıl yazarım? iki çarpı yirmi yediyi ne yapacağım artık? üç kök üç şeklinde yazacağım. Diğerine geçelim. Zaten iki çarpı ikiden dördü yazdık. Kök yetmiş beşi de yazalım hemen. A kök B şeklinde. yetmiş beşin çarpanlarını düşünecek olursak yirmi beş çarpı üç. Yani bu da nasıl çıkar? beş kök üç şeklinde. Bunu da tekrardan düzenleyecek olursak iki kere üçten altı kök üç artı ne diyoruz? dört kere beşten yirmi kök üç diyoruz. Kök içlerimiz aynı, hemen ne yapacağız? Katsayılarımızı toplayacağız. altı ile yirmiyi toplayacak olursak yirmi altı kök üç diyoruz ve hemen birimimize yanına yazdık. Alttakini yapalım. Bir üçgen vermiştik. Üçgen ve kenarlarının toplarsak çevresini bulabiliriz. Hemen bunu da şöyle yapalım. Ne yapacağız? Kök otuz ikiyi hemen aslında direkt şöyle yazalım. A kök B şeklinde yazalım yani. Kök otuz iki nasıl yazıyordum? on altı çarpı iki olduğu için dört kök iki olarak yazabiliyordum. Kök on sekiz nasıl yazacağım? dokuz çarpı iki olduğu için üç kök iki yazacağım. Kök elliyi nasıl yazıyordum? elli de yirmi beş çarpı iki olduğu için beş kök iki şeklinde yazıyorum. Ve kök içlerim aynı olduğu için toplama işlemi yapabiliyorum diyorum. Hemen katsayıları toplayalım o zaman. dört, üç daha yedi, beş daha on iki kök ikidir diyoruz. Ortak kökümüze yanına yazdık. Birimimizde yazalım hatta santimetre. Yeni sorumuza bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. İşlemlerimiz var, hemen biz de yapalım. Bakıyoruz kök içlerimiz aynı. O zaman katsayıları, katsayılar arasında işlemleri yapabiliriz. beş, dört daha dokuz. Şurada bir birimiz vardı. Bir de çıkarırsak sekiz. Yani bu doğru. sekiz kök iki. Alttakine bakalım. B şıkkına. Hemen bakıyorum. Kök içlerim aynı. İşlemimi yapabilirim. üç, iki daha beş. Bir de şurada bir var. altı, altı kök üç olacak. Doğrudur dedik. Hemen diğerini yapalım. Bakıyoruz. Kök içlerimiz aynı değil. O zaman ne yapamıyorduk? İşlem yapamıyorduk. Yani bunu iki artı üç, beş, beş daha on, Diyemiyoruz arkadaşlar. Bu böyle kalacaktı. Yani yanlış olanımız budur diyoruz. Alttakini de yapalım isterseniz hemen. Kök dört nasıl çıkıyor? iki. Kök üç, üç şeklinde. dört ne olarak çıkacak? Şey, on altı ne olarak çıkacak? dört olarak çıkacak. Hemen işlemlerimizi koyduk. iki, üç daha beş. bir, dört de çıkarırsak sonucumuz ne olacak? bir olacak. Yani bu da doğru olacak. Zaten bulmuştuk yanlış cevabı da. Yeni sorumuza bakalım. Yanda verilen karesel bölgelerin alanları sırasıyla yüz sekiz santimetre kare ve kırk sekiz santimetre kare olduğuna göre A B kaç santimetredir diyor. Yani bize şurayı soruyor. Bakın karelerin birer kenarları var değil mi? Benim o zaman karelerin kenarlarını bulmam gerekiyor. Nasıl buluyordum? Alanı verilen bir karenin kenar uzunluğunu kök alma işlemiyle buluyordum. O zaman hemen pembe karemizin kenar uzunluğunu bulacak olursak ne yapacağız? Kök alma işlemini yaptım. Kök, kök yüz sekizi nasıl çıkartacağım? otuz altı çarpı üç olduğu için çarpanlarında otuz altı da karesel bir sayım olduğu için altı kök üç şeklinde yazıyorum A kök B şeklinde. Ve bu da benim ne oluyor? Pembe karemin bir kenarı oluyor. Yani şurası oluyor diyebilirim. Hemen diğerini de bulacak olursak bunda ne yapalım? Yine hemen kök alma işlemini yaptık. Kök kırk sekiz nasıl çıkartıyordum? on altı çarpı üç olduğu için dört kök üç olarak çıkartıyordum ve sarı karenin de bir kenar uzunluğu ne buldum arkadaşlar? dört kök üç buldum. Zaten bana da A B'yi soruyordu. Yani artık şu ikisinin toplamını sormuş oluyor. Topla, toplayacak olursak buluruz. altı kök üç ile de dört kök üçü topluyoruz. Zaten kök üçlerim aynı olduğu için hemen katsayılarımı topluyorum. altı, dört daha on. Ortak kökümü de yazdım. Neymiş arkadaşlar uzunluğu? on kök üç santimetredir diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. A B C'de e, yamuk. A B kök üç santimetre neresi? Yani şurası kök üçmüş. Şuraya yazalım. D C kök kırk sekiz santimetreymiş. Yani şurası kök kırk sekiz. Hatta bunu şey olarak yazalım. A kök B şeklinde olarak yazalım. Kök kırk sekiz nasıl yazıyordum? on altı çarpı üç olduğu için kırk sekizin çarpanları dört kök üç şeklinde yazabiliyordum. Ve A E yani yüksekliği kök on iki santimetreymiş. Onu da hemen A kök B şeklinde yazalım. Bunu nasıl yazacağız? iki kök üç olarak yazıyoruz. Birimlerimize yazalım. Ve bize ne soruyor? A B C'de yamuğunun alanını soruyor. Alanı nasıl buluyorduk arkadaşlar yamuğun alanını? Yamuğun alanı diyecek olursak ne yapıyorduk? Üst taban artı alt taban. Yani kök üç artı dört kök üç Çarpı yükseklik diyorduk. iki kök üç. Ve bir de bunu ne yapıyorduk? ikiye bölüyorduk. Artık hemen işlemimizi yapacak olursak kök üç artı dört kök üç, kök üçlerim aynı olduğu için ne yapacağım? Katsayıları toplayacağım. bir dört daha ne yaptı? beş kök üç diyorum. Çarpı dedim. iki kök üç bölü iki. Hatta şunları şurada yapabilirdik ama ne yapacağız? iki ile de iki birbirini götürdü. Artık beş kök üç çarpı kök üç. E bunda da bakın kök üç ile kök üç çarparsam ne olur? üç olur ve bunu da beş çarpı üç olarak yazıyoruz. O da neden üç oluyordu? Hemen şurada çarpacak olursak şöyle yapalım. Ne yapıyoruz? üç çarpı üçten. Bu da ne olacak? Kök içinde üçün karesi. Ve bu da üç olarak çıkacağı için direkt üç yazdım. beş ile üçün çarpımında ne oldu? on beş santimetre kare oldu alanımız diyoruz. Diğer sorumuza geçelim yine. Hemen okuyalım. Şöyle bir tık da büyütelim. Aynı kalınlıktaki turuncu ve aynı kalınlıktaki kahverengi dikdörtgenler prizması şeklindeki kalaslar şekildeki gibi birbirine yüzeyleri boyunca yapıştırılmıştır. Kök iki yüz seksen sekiz santimetre uzunluğunda olan çivi yüzeye dik olarak çakıldığında şekildeki gibi diğer yüzeyden çıkmıştır. Bakın şuradan çıkmış. Buna göre çivinin yüzeyden çıkan kısmının uzunluğu kaç santimetredir demiş. Bizim çivinin uzunluğu yani şu kısım ne kadarmış arkadaşlar? Kök iki yüz seksen sekiz değil mi? Şöyle yazalım. Santimetre. Peki biz bu kök iki yüz seksen sekizi a kök b şeklinde yazmak istersek iki yüz seksen sekizin çarpanları nelerdir arkadaşlar? yüz kırk dört çarpı iki. yüz kırk dört on ikinin karesi olduğu için, yani karesel bir sayım olduğu için kök iki yüz seksen sekiz nasıl yazacağım? on iki kök iki şeklinde yazacağım. Yani aslında bu da aynı zamanda işte on iki kök iki santimetre diyebiliriz. Şimdi artık bizim bize nereye istiyordu? Bizden şu kısmı istiyordu. E benim bunu bulmam için şurayı çivinin uzunluğundan çıkartmam lazım. Yani şu uzunluğu bulmam lazım. Bakın burada da zaten e, kalasların uzunluğunu vermiş. O zaman ne yapıyoruz? İki tane kahverengi olduğu için kök on sekiz artı kök on sekiz artı iki tane de turuncu var. Kök sekiz artı kök sekiz. Toplayacağız. Çivinin uzunluğundan çıkardığımız zaman ne yaparız? Şu çıkan kısmı bulabiliriz. Hemen yapacak olursak işlemi yapabilmem için benim ne yapmam lazım? Öncelikle kök içlerinin aynı olması lazım. A kök B şeklinde yazalım hemen. Kök on sekiz nasıl yazıyorum? üç kök iki şeklinde yazıyorum.
üç kök iki artı kök sekiz nasıl yazıyordum? iki kök iki artı iki kök iki. Artık kök içlerim de aynı olduğu için ne yaparım? Katsayılarımı toplayabilirim. üç üç daha altı, iki daha sekiz, iki daha on. Kök ikimi de yazdım. Bu ne arkadaşlar? Şuramızın uzunluğu. Yani artık ben şu benden istenenleri bulmam için ne yapacağım? Çivinin uzunluğundan, yani on iki kök ikiden on kök iki, yani şu kısmı çıkartıyorum. Ve benden isteneni artık bulabilirim. Kök içleri aynı olduğu için direkt katsayılardan çıkartıyorum. on ikiden onu çıkardığım zaman iki. Ortak kökümü de yazdım. Birimimi de yazdım. Ve ne bulduk arkadaşlar? Çivinin yüzeyden çıkan kısmının uzunluğunu iki kök iki santimetre bulduk diyoruz. Hemen diğer sorumuzu da yapalım. Zeynep Hanım eşinin esneme özelliği olmayan pantolonunu ütüledikten sonra şekildeki gibi askıya asmıştır. Buna göre pantolonun uzunluğu kaç santimetredir diyor. Hemen biz de pantolonun uzunluğunu bulalım. Bakın askıya asmış. Yani pantolon şöyle arkadan sarkmış değil mi? Yani şu kısım eğer pantolon sarkmamış olsaydı şöyle olacaktı. Yani şurada da boyu şöyle, boyu ne kadar olacaktı? Bu kadar olacaktı. Yani şu kısım o zaman ne olacak arkadaşlar? Şuradakiyle eşit olacak. Yani iki kök elli dört olacak. E ben artık pantolonun uzunluğunu bulabilirim. Şurayı biliyorum. iki kök elli dört. Zaten şu kısmı da biliyorum. Yine iki kök elli dört. Bakın şu kısmısını da vermiş. Burası da ne? Kök yirmi dört. Artık toplayacak olursak kök içlerimiz de aynı olmadığı için ne yapacağız? Bir A kök B şeklinde yazalım. Bakalım aynı oluyor mu? E, kök elli dördü nasıl yazarım? elli dört altı kere dokuz olduğu için, dokuz da karesel bir sayım olduğu için nasıl çıkar? üç kök altı şeklinde çıkar. Ve bu da iki çarpı üç kök altı oldu diyoruz. Artı aynı şekilde yine yazalım. iki kök elli dört olduğu için bunu da iki çarpı üç çarpı kök altı şeklinde yazdık. Artı dedik. Kök yirmi dörde yazacak olursak yirmi dört dört ile altının çarpımıdır. dört de karesel bir sayım olduğu için iki kök altı şeklinde yazarım. Artık bunu düzenleyecek olursak iki kere üçten altı kök altı artı iki kere üçten altı kök altı artı iki kök altı. Kök içlerim artık aynı. Toplama işlemi yapabilirim. Yani katsayılarımı toplayacağım artık. altı altı daha on iki, iki daha on dört kök altı santimetreymiş diyoruz pantolonun uzunluğu.
Evet, bir sorumuz daha var. Şunu da bakalım hemen. on beş kök üç santimetre genişliğinde birbirine paralel olan iki demir arasına renkli plastik borular yerleştirilmiştir. Kırmızı renkli borunun uzunluğu yüz doksan iki santimetredir. Borular e, demirlere dik konumda olup birbirlerine göre uzunlukları karşılaştırmalı olarak verilmiştir. Buna göre sarı borunun demire olan uzaklığı kaç santimetredir? Yani bize nereyi istiyor? Bizden burayı istiyor. Ve bizim o zaman neyi bulmamız lazım? Sarı borunun uzunluğunu bulmamız lazım ki şu mesafeden çıkartalım. Şu bizden isteneni bulalım. E peki sarı borunun uzunluğunu nasıl bulacağız? Bakın zaten bize neyi vermişti? Kırmızı borunun uzunluğunu vermişti. Ne kadar demişti? Kök yüz doksan iki santimetre demişti. Peki ben şu şekilde parçalayacak olursam burası da eşit olacağı için burası ne olur? Kök yüz doksan iki olur değil mi? Şunu da şu şekilde parçalayacak, indirecek olursam burası ne oldu arkadaşlar? Kök iki, e, kök on iki oldu. Şu kısımda şuraya eşit olduğu için bu kısımda ne oldu? Kök üç oldu. Yani sarı borunun uzunluğu ne oldu? Şöyle yazalım. Sarı borunun uzunluğu diyecek olursak ne oldu arkadaşlar? Kök yüz doksan iki artı kök on iki artı kök üç. Peki benim yine toplama işlemini yapabilmem için kök içlerimin aynı olması gerekiyor. Yani A kök B şeklinde yazalım hemen. Kök yüz doksan iki nasıl yazarım? yüz doksan ikinin çarpanlarını düşünecek olursam nedir? iki çarpı doksan altı karesel bir sayım yok. Hemen diğerlerini düşünelim. üç çarpı altmış dört. altmış dört karesel bir sayım olduğu için nasıl çıkartacağım? sekiz kök üç şeklinde yazacağım. Kök on iki hatırlıyoruz neydi? dört çarpı üç olduğu için on ikinin çarpanları iki kök üçtü. Zaten kök üçü de hemen yazdık. Bakın artık kök üçlerimiz aynı olduğu için toplama işlemimizi yapabiliriz. Hemen ne yapacağız? Katsayıları toplayacağız. Buna toplayacak olursak sekiz iki daha on. Şurada bir birimiz vardı. Bir daha on bir kök üç diyoruz. Bu neymiş? Sarı borunun uzunluğuymuş. Benden ne istiyordu? Demire olan uzaklığını soruyordu. E zaten iki demirin arasındaki uzaklık ne kadardı? on beş kök üçtü. E bundan da sarı borunun uzunluğu çıkarttığımızda on bir kök üç çıkarttığımızda istenilen mesafeyi bulabiliriz. Yine zaten kök içlerimiz aynı olduğu için katsayıları birbirinden çıkartıyoruz. on beşten on bir çıkardığımızda ne kaldı? dört kök üç santimetreymiş diyoruz. Şıklara baktık. Şıklarda yok. Ne yapacağız? Hepsi bakın kök içinde olduğu için bunu da hemen ne yapalım? Kök içine alalım. Nasıl alıyorduk? Katsayının Karesiyle kök içindeki sayımızı çarpıyorduk ve bunu kök içinde yazıyorduk. Şöyle yapalım. Ve bu da ne oldu? on altı çarpı üçten kök kırk sekiz santimetredir diyoruz. Evet, başka sorumuz kalmadı arkadaşlar. Sorularımız burada bitti. Haftaya hepinizle görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.